Bir emriniz mi vardı efendim?
Sarayda benden habersiz bir şeyler dönüyor.
Efendim, ben artık iyice yaşlandım. Kulaklarım eskisi gibi duymuyor ve gözlerim, gözlerim de eskisi gibi...
Yeter Karim ama. Sarayımızda bulunanların Yuzarsif için yemek, elbise ve ilaç gönderdiklerini duydum.
Bu haberin neresi endişe verici? Fena mı efendim?
Endişe verici değil mi? Yuzarsif'i sence niçin zindana gönderdik? Orada dinlenip eğlensin diye mi?
Ah, bunu unutmuşum efendim. Eğer zindanda iyi vakit geçirirse, isteklerinize boyun eğmeyecektir. Bir çare düşünmeliyiz.
Ona zindanı cehennem edeceğim, göreceksin.
Eski elbiselerin üzerine değil, önce onları çıkarın.
Sizin giysiye ihtiyacınız yok. Üzerinizdeki gayet iyi.
Bilakis ihtiyacım var. Bu giysi burası için uygun değil. Diğer tutuklular gibi giyinmeliyim.
Ama bu bana olmuyor.
Sana olmuyorsa arkadaşınınkiyle değiştirebilirsin.
<laughs> Bütün mahkumlar ve gardiyanlar onu seviyor.
Herkes Yüzersif'i seviyor. Ancak o herkesi sevmiyor. Mahkumları ve muhtaçları sevdiği kadar zalimlerden ve zorbalardan da nefret ediyor. Neden acaba?
Sürekli etrafındakilere hizmet ediyor. Onlara vaaz ve nasihatlerde bulunuyor.
Onun için hayallerim vardı. Ama bırakmadılar. Bugün Amon Tapınağı'nın kahinlerinden Kimuni, Zavira zindanına gidince daha önce verdiğim emirle teyakkuzda olan muhafızlarım onu tutuklarlar. Haber alır almaz zindana gittim. Apopis, Ankh-Mahon'un emriyle canınıza kastettiğini, Inarus'u da zorla bu işe bulaştırdığını itiraf etti.
Şimdi tapınağa karşı harekete geçmenin zamanı geldi.
Tapınağın üstesinden kolaylıkla gelebileceğimizden emin değilim. Tapınağın bitip tükenmez hazineleriyle bize karşı büyük bir ordu hazırlayabilirler. Böyle bir savaşta on binlerce insan hayatını kaybeder.
Tanrı Amon'un halkın üzerindeki büyük etkisini görmezden gelemeyiz.
Peki ne yapalım? Hiçbir şey yapmadan bu büyük ihanet karşısında sessiz mi kalmamı istiyorsunuz?
Uygun bir fırsatı kollamalıyız. Halihazırda hiç kimse Kimuni, Inarus ve Apopis'in nerede olduğunu bilmemeli. Uygun bir fırsata kadar onları tanık ve canlı deliller olarak tutmak zorundayız.
Ertelemeyin baba. Kahinlere bir ordu toplama ve hazırlanma fırsatı vermemeliyiz.
Tapınak kahinleri için bir takım planlarım var. Bunları en kısa sürede hayata geçireceğim.
Onları buraya davet ederek mahkumlarla yüzleştirmenizi öneriyorum efendim.
Apopis huzurunuzda tapınakla ilişkisini itiraf ederse onları tutuklayıp zindana atabilirsiniz. Yapabilirsiniz bunu.
Niçin zindan? Boyunlarını burada vururuz.
Hayır, ben öldürmeye karşıyım. Tutuklayıp zindana atmak komplolarını etkisiz hale getirir.
Genç veliahtımızın yufka yüreği kan dökülmesine razı olmuyor, olamıyor. Peki çare nedir? Bazen ülkenin iyiliği için suçluları cezalandırmak gerek. Ben genç Amonhotep'in görüşüne katılıyorum. Apopis kahinlerin karşısında itiraf ederse her türlü girişim için önümüz açılmış olur.
O zaman bu görüşme ve ziyafeti bir an önce hazırlayın.
Ne oldu? Yeni bir şey var mı?
Bana Yuzarsif'in zindandaki durumunun çok iyi olduğu söylendi. İyi vakit geçiriyormuş.
Bunu bugün kendi gözlerimle gördüm. O mahkumların göz bebeği, gardiyanların da yardımcısı olmuş.
Ama ama zindanda zor günler geçirmesi kararlaştırılmıştı.
Sen Yuzarsif'i zincire vurarak aşağıladığını mı sanıyorsun? Yanılıyorsun. Sen Yuzarsif'i kendi tuzağından kurtardın. Zavira zindanını gül bahçesine dönüştürmüş. O yalnızca Potifar'ın sarayını değil, zindanı da güzelce yönetebiliyor. Yuzarsif senin tuzağından kurtulduğu için mutluyum. Çok mutluyum.
Bir şey mi oldu efendim?
Bütün planlarımız başarısız oldu. Yuzarsif asla bana teslim olmayacak. Zaten ağır bir ceza görmüyor ki bundan kurtulmak için bana teslim olsun.
Görüyorum ki yenilgiyi çok çabuk kabullenmişsiniz. Deneyecek daha birçok yöntem var efendim.
Danışmanım senin gibi bir aptal olduğu sürece sonuç hiçbir şekilde farklı olmayacak.
Ne yaptıysam sizi memnun etmek için yaptım efendim. Yalnızca arzunuzun gerçekleşmesini istiyorum.
Pekala. Üzülme lütfen. Hadi söyle şimdi, aklına ne geliyor?
Yuzarsif'in iyi vakit geçirmesine izin verme. Koşulları ağırlaştır.
Nasıl ama?
Zavira zindanının baş gardiyanına zindanı ona cehenneme çevirmesini söyle.
Sence teslim olur mu?
Farklı yöntemleri de denemek zorundayız efendim.
Bundan sonra gereken her şeyi yapacağım. Zindandan maksadım Yuzarsif'in sürülmesi değil, bana teslim olmasıydı. Ayrılığına dayanamıyorum artık.
Zindan gül bahçesiyken Yuzarsif itaat etmeyecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.